Merhaba, Kosova gezimizin en önemli duraklarından biri olan Şehit Sultan Murat Hüdavendigar'ın türbesini ziyaretimizden bahsetmiştik ve o ziyaret esnasında müzedeki duvarlardan birine yazılan Sultan Murad'ın savaş öncesi yaptığı duadan da bahsetmiştik ve bu duayı ayrı bir yayın konusu yapacağımızı ifade etmiştik. Bu yayınımızda o sözümüzü yerine getirelim. Sultan Murat savaş öncesi Cenab-ı Hakk'a şöyle bir niyazda bulunuyor. Ya Rabbi, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Demek ki savaş öncesi sıkıntıya sokabilecek bir fırtına meydana gelmiş ve Sultan diyor ki eğer bu fırtına şu aciz Murat kulunun hataları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım, onlar ki buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin, daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum. Duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de bu kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetimi ve esrarımı en iyi sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinden mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. Ya ilahi, bunca Müslüman askerin helakine beni sebep kılma. Bunlara yardım eyle ve zafer bahşeyle. Bunlar için ben canımı kurban ederim. Yeter ki tek sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Asakir-i İslam için, İslam askerleri için teslim-i ruha, ruhumu teslim etmeye razıyım. Tek ki bu müminlerin uğruna benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın şimdiye kadar, sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle. Amin. Evet, çok samimi, çok ihlaslı, çok içten bir dua ve kabul olmuş. Birinci Kosova Savaşı, 28 Haziran 1389. Ve Sultan Murat ordusunun başında.
O toz bulutunun kalkması, yağmur yağması için Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ve ayrıca askerlerinin zarar görmemesi için kendisini feda etmeye hazır olduğunu ve bu yolda şehitlik talebinde bulunduğunu Cenab-ı Hakk'a arz ediyor. Ve savaş meydanında bir Sırp askeri tarafından şehit ediliyor. Duası kabul oluyor. İşte Osmanlı'nın ilk kuruluş dönemlerinde özellikle böyle bir ruh hakim. Askeriyle bütünleşmiş ve askeri için her şeyi göze alan, canını feda etmeyi göze alan bir padişah. Böyle bir ihlas, böyle bir samimiyet. İşte bu iman, bu ihlas, bu samimiyettir ki Osmanlı'yı muzaffer kılmış ve padişah şehit olmasına rağmen Birinci Kosova Savaşı Sırpların belini tamamen kırmış ve sonraki fetihlerin yolunu açmış. 6 asır boyunca hayatiyetini devam ettirecek olan 3 kıtada hakimiyetini devam ettirecek olan Osmanlı hükümranlığının işte başlangıç safahatındaki çok tarihi dönemeçlerden biridir bu. İşte o iman ve ihlasın neticesidir o zaferler. Ve o iman ve ihlasla paralel şekilde, iç içe şekilde, bağlantılı şekilde adil uygulamalar. Osmanlı'nın adaleti, İslam adaleti. Sultan Murat'ın ihlası bütün o coğrafyanın İslam mühürleriyle, İslam sembolleriyle donatılmasına yol açmış, o sürecin yolunu açmış, önünü açmış. Onun içindir ki aradan bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen oralarda Arnavutların, Boşnakların, diğer etnik unsurların bulunduğu coğrafyada İslam mührü silinmez bir şekilde işlenmiş. Oralara nakşedilmiş. Onun için bahsettiğimiz gibi Kosova şehirleri, Kosova kasabaları, Kosova köyleri yükselen minareleriyle, camileriyle, ezanlarıyla ve diğer İslam sembolleriyle bir İslam beldesi olmaya devam ediyor. Bunlar o manaların çok müşahhas tezahürleridir. Eğer bugün oralara gidip o camilerde namaz kılabiliyorsak, o ezanları dinleyebiliyorsak, oradaki Müslüman kardeşlerimizle kucaklaşabiliyorsak, Sultan Murat Hüdavendigar'ın ve askerlerinin o günün çetin şartlarında göstermiş oldukları o gayretlerin neticesidir bunlar. O temelleri onlar attılar, o yolları onlar açtılar, o manevi fütuhatı onlar gerçekleştirdiler. Sadece bir toprak ele geçirmek, bir ülkeyi ele geçirmek değil mesele. Allah'ın ismini yüceltmek ve İslam'ı o beldelere de götürmek. Sultan Murad'ın duasında da ifade edildiği gibi. Sultan Murad'ın hedefi de oydu, askerlerinin hedefi de oydu. Ve o dua kabul oldu. O duanın kabulünün neticesi olarak bugün o coğrafyada böyle bir manzara hakim. İşte şimdi oralarda İslami hizmetleri yapanlar, bilhassa Risale-i Nur talebeleri, bugünün akıncılarıdır. Sultan Murad'ın asırlar önce temsil ettiği ve uğruna şehit olduğu mananın günümüzdeki taşıyıcılarıdır. Ve o birlik beraberlik, o tesanüt, o ihlas, o samimiyet, o gün o yolu açtıysa ve oralara silinmez mühürler nakşettiyse, o temel üzerinde bugünün şartlarında manevi hizmetleri yine aynı ruhla devam ettirebilmekte günümüz nesilleri olarak bizlerin vazifemiz. Ve bilhassa gençlerin üzerine terettüp eden bir vazife. Ve bugünün teknolojik imkanlarını kullanarak, iletişim imkanlarını kullanarak oralara imanın mesajlarını, İslam'ın mesajlarını götürmek, oralardaki kardeşlerimize manevi tahkimatta bulunmak ve her türlü yardım ve desteği götürmek üzerimizde çok önemli bir vazife ve mesuliyet. Sultan Murad'ın ve askerlerinin bize bırakmış olduğu miras ancak bu manevi hizmetlerle korunabilir, geliştirilebilir ve sonraki nesillere taşınabilir. Bu vesileyle Şehit Sultan Murat Hüdavendigar'a, askerlerine ve sonraki dönemlerde yaptırdıkları camilerle, kervansaraylarla, diğer eserlerle oraları İslam beldesi halinde silinmez mühürlerle bu hale getiren diğer bütün emek sahiplerini rahmetle yad ediyoruz ve onlara layık nesiller olabilme gayreti içerisinde olmamız gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz ve o mana çerçevesinde inşallah safları sıklaştırarak yola devam edelim diyoruz.